En sevmediğim kısım. Yeah, she hates it.
Hadi güzel kızım. Hadi. Şu an yaklaşık bir saatlik bir zaman geçti. Her şey güzel. İlk beslenmesini 10 dakika önce aldık. Evet. Şu an 8 saati doldurduk. Gayet iyi gidiyor Aysu. Hava biraz dalgalı gibi ama öğlenkinden bir tık daha iyi.
Karşıda evleri görebiliyoruz diğer taraftan.
Ha, evet.
Buradan çok belli olmuyor ama.
Bayağı dalgalı bir hava. İnşallah birazdan biraz düzelir.
Şu an medcezir değişimindeyiz. Acayip büyük dalgaların içinde yüzüyor Aysu. Burada bizimle birlikte başlayan Avustralyalı bir yüzücü daha var hemen arkadaki botta. Şu tarafta yüzmeye başladık. Dalgaları size şöyle gösterebilirim. Biz de sallanıyoruz.
Oo.
Aferin sana. <laughs> Yaptın, nasıl yaptın inanamıyorum.
Ya çok büyük olay başardın. Yani gerçekten yaşanmamış bir olay başardın ya.
Gel otur, gel otur, gel. Just hold it for us.
Ya sandviç kaldıysa verir misiniz? Çok acık açık.
Ay ay, kıyamam ben sana, kıyamam.
Oh, look, she's eating again.
Yeah. <laughs>